Ford bebe, işte bebek arabası tarzında. O yüzden biz bu pusetimizi götüreceğiz. <laughs> Ne olur götür. Hazır durmuşken <laughs> suyunu versin.
Çatır çutur geliyor, konuşuyor.
Burada beni izleyen annem izlerken ben konuşuyorum. kırk yerde durdum biliyorum.
E tamam söyle anne sen çıktı.
Gayet tatlı gittim bence buraya kadar. Herkese merhaba. Bu haftaki videomuzda hastane çıkışımızda, çantamızda bebeğimiz için, benim için neler koyduğumuzdan bahsedeceğim. Öncelikle hastane çantamı göstermek istiyorum. Ben anne bebek çantalarından almadım. Normal bir sırt çantası aldım. Çünkü bir arkadaşım bu çantanın içerisindeki termosların çok da bir işe yaramadığını söyledi. Bilmiyorum ama ben ona <laughs> güvenmek istedim. Böyle bir sırt çantası aldım. Eşim aldı daha doğrusu. Sonra da kullanabilirim diye düşündüm. Ben o yüzden çok memnunum çantamızdan. Hastane çıkışlarımızdan başlamak istiyorum. Böyle kilitli poşetlere koydum. Ben yıkadım, ütüledim güzelce. O yüzden hala mis gibi yumuşatıcı kokuyorlar. Bir de vakumladım kokularını kaybetmesinler diye. Burada bir adet beşli hastane çıkışımız var. Şöyle göstereyim. Üst badisi, eldivenleri, böyle tatlı bir önlüğü. Burada tatlış bir şapkası var. Bir adet altı var. Aslında yorumlarda çoğu arkadaşlarım şey yazmışlar. Poşetlere koymayın. Teker teker işte hemşireler orada açarken bebek doğduktan sonra çok uğraşıyorlar diye ama hani malum pandemi sürecindeyiz. Bir de çantalarımızda çok böyle üst üste olacak her şey. En azından alırken böyle her seferinde o muydu bu muydu? Çünkü hani biz o an onlarla uğraşamayacağız. E, yanımızdaki e, refakatçimiz, annemiz, eşimiz kim olursa onlar da o an belki onunla uğraşamayacaklar. O yüzden en iyisi bu. Ben üzerlerine de şöyle yazmıştım hastane çıkışı, yedek, işte bezleri falan diye. Bu normal hastane çıkışımız bizim ebeye verilecek hastane çıkışımız. Onunla beraber şöyle battaniyesini de göstereyim. Onunla beraber bu battaniyeyi de vereceğiz. Aslında oh mis gibi kokuyorlar. <laughs> Bir tane ince, bir tane de kalın battaniye verin dediler hastaneden bize. O yüzden ince olarak bunu, kalın olarak da böyle pufur pufur bir battaniyemiz var. Onu vermek istiyoruz. Şöyle nohut battaniye diye geçiyor. Yedek hastane çıkışımızı göstereyim.
Flamingolu. <laughs> Hiç dikkat etmemişim üzerinde ne olduğuna. Flamingo varmış üzerinde. Bu da yine aynı şekilde beşli hastane çıkışı, bir badisi, iki tane eldiveni, bir çift eldiveni yani, önlüğü ve altı var ve bir tane de pompik bir şapkası var. Ben bir tane de müslin örtü koydum. Hastane çıkışında, ya hastanede emzirirken üzerime alırım ya da hastane çıkışında pusetimizin üstünü örteriz diye düşündüm. O yüzden böyle tatlış bir tane müslin örtümüz var. Puset demişken de biz Cadillac Casual model bir bebek arabası almıştık. Bir önceki videomuzu izlemişseniz görmüşsünüzdür. Bildiğim kadarıyla özel hastaneler, devlette oluyor mu bilmiyorum ama özel hastaneler bebek arabası, bebeği taşıyacak herhangi bir şey olmadığı sürece bebeğin çıkışını vermiyorlarmış. Puset, port bebe, işte bebek arabası tarzında. Burada neden kıyafetler duruyor diyecek olursanız eğer. Şöyle bir durum var. Biz hastaneye gittiğimizde çantamızı hazırlamıştık. Yani görüşmeye gittiğimizde çantamızı hazırlamıştık. Ebemiz bize ne olur ne olmaz diye dört tane hastane çıkışı bulundurun dedi. Fakat dört takım al, yanında bulunsun deyince gittim iki takım daha aldım. Bunlar henüz temizlenmedi. Sadece e, videoda göstermek için böyle ayırdım buraya. O yüzden bunları da şöyle göstereyim size. Bunu daha unisex aldım. Diğerleri daha böyle şeyli olduğu için, cafcaflı olduğu için bu daha sade olsun istedim. Böyle pijama tarzında gece yatarken giydiririm diye düşündüm. Bir tane de yeni doğan uzun kollu zıbın aldım. Benim zıbınlarımın hepsi kısa kollu ya da askılıydı. Ne olur ne olmaz dedim. Bir tane de uzun kollu zıbın aldım. Diğer yedek zıbınlarımızı da göstereyim size. Bu biraz önce bahsettiğim askılı zıbınımız. Bu da kısa kollu zıbınımız. Bu arada daha önce söylemiştim. Bingo'nun <laughs> yumuşatıcısı. Deneyin, farkı göreceksiniz. Bu da ağız bezlerimizin olduğu poşet. Ağız bezi koy yanına bol bol dediler. Şöyle bir ağız örtümüz var. Burada da bu ebeveyn onlu paketlerinden almıştık. O ağız bezlerimiz var. Ya da ne kadar fazla ağız bezi alabiliyorsun o kadar al dediler. Ben de kaç tane koymuşum? iki, dört tane ağız bezi, bir tane de böyle omuz örtüsü koydum. Onun dışında zaten müslin örtümüz falan da var. Hani lazım olursa onlardan kullanırız diye. Alt değiştirme örtüsü koydum bir tane. Lazım olur mu bilmiyorum ama doğum yapan arkadaşlarım bir tane mutlaka al yanına dediler. Bir tane koydum ben de. İnşallah ikinciye ihtiyacım olmaz. Olursa da hastaneden herhalde edinebiliriz diye düşünüyorum. Ya da e, alışveriş yapabileceğimiz her yer yakın zaten, bir tane alırız.
Ben böyle on tane bir bebek bezi koydum. beş tane de bir koydum. Ya beş tane yedek koydum. on taneyi normal kullanırız diye koydum. Sonradan bana bir arkadaşım bir tavsiye verdi. Çok da hoşuma gitti. Hastane çıkışı poşetlerinin içerisinden dedi. Önlüklerini al dedi. Çünkü önlük kullanılmıyor hastanede dedi. Onun da ikinci çocuğu olmuştu. O yüzden tavsiyelerine çok fazla güveniyorum. Önlüklerini al dedi. Nasıl olsa ağız mendili koyuyorsun dedi. Onun yerine her birine birer tane bez koy dedi. Çünkü orada ebeler direkt doğumdan sonra işte anneyle ilgilenirken yan yanda hemen bebeği hazırlıyorlar. O arada hani bunun içerisinden çıkartıp bir tane bez uğraşmasınlar. Hemen içlerinde bir tane bezi hazır olsun dedi. O yüzden ben hazırladım ama son bir kontrolden geçip bu en son aldıklarımızla beraber kontrolden geçirip hepsinin içerisine e, önlüklerini alıp yerine birer tane bez koyacağım. Tekrar hazırlayacağım baştan. Dolayısıyla on beş tane bezim var. Bu beş tanesini e, arabaya bırakacağım. Yani ihtiyaç olursa diye çantada boşu boşuna kalabalık yapmasına gerek yok diye düşündüm. Bir tane Muni Baby'nin yeni doğan ıslak mendilini koyduk. Yani çok büyük ihtimalle kullanmayacağız ama yine de ne olur ne olmaz diye yanımızda bulunsun istedik yedekte. Onun dışında hepinizin bildiği <laughs> hayat kurtaran bir bebek temizleme pamuğu diyorum. Pişik önleyici krem. Kime sorduysam alma yanına dedi. Bir günlük bebek pişik olmaz dedi. Ama yine de anne yüreği ben koyacağım. İhtiyacım olmayacak biliyorum ama yine de dediğim gibi anne yüreği koymak istedim. Dursun. Bana bir zararı olmaz. Çantada nasıl olsa geri dönecek. Emziğimizi de aynı şekilde yanımıza aldık. Emziğimize de ihtiyacımız olur mu bilmiyoruz ama artık yeni doğan <laughs> çocuğun ağzına emzik veriyorlar. Büyük ihtimalle ben de öyle yapacağım ama bu emzik askısını biz yaptık babasıyla beraber. Bütün malzemelerini hazır aldık. Evde kendimiz yaptık. Şöyle çok tatlış bir emzik askımız oldu. Onu da göstereyim. Bu arada bütün hepsinin markalarını teker teker belirtmiyorum. Çünkü bir önceki videomda zaten hepsini nereden aldığımı söylemiştim. O yüzden tekrar sizi sıkmamak adına teker teker markalarından bahsetmiyorum. Burada bizim poğaça suratlımız. <laughs> En son olarak da biberon. Mama koymuyoruz. Mamayı hastane karşılıyormuş. Yani aksi bir durum olmazsa ki zaten şu anki hastanelerin durumunda gece gitmezseniz eğer gün içerisinde giderseniz aynı gün normal doğumda taburcu olunuyor. Sezaryanda da bir gün yatış veriliyor diye biliyorum. Mama ne olur ne olmaz, belki lazım olur, e, sütümüz gelmez, belki lazım olmaz. Çünkü evimiz de yakın aslında, çok uzak değil ama o anda eşimi böyle şeyler için koşturmak istemiyorum. Çantamızda dursun dedik. Burası bu kadar. Ben burayı hemen toparlıyorum. Kendi çantama neler koyduğumdan bahsedeceğim. Şimdi de kendi hastane çantamda ne var onlardan bahsedeyim. Öncelikle yine çantamdan bahsetmek istiyorum.
Şimdilik böyle bir çantaya koydum ortada kalmasın diye. Fakat e, bir tane çantam var, henüz çıkartamadım. Aynı biraz önceki bu bebek çantasındaki gibi büyük bir çanta. Onun içerisine koyacağım yine aynı şekilde, aynı bebek çantası almak istemediğim için. Bu spor çantalar sonradan da fazlasıyla işime yarayacaklar. Öncelikle pijamalarımdan bahsedeyim size. Pijamalarımı ben L C Waikiki'den aldım. Ben gömlek bir pijama takımı aldım. Bu pijama takımı ebeler tarafından önerilen bir pijama takımıymış. Çünkü doğumdan sonra bebek bildiği bir ortamdan yabancı bir ortama çıkacağı için kendini yalnız hissetmemesi anlamında annenin göğsüne koyuyorlarmış. O da anne sütünü daha fazla arttırdığı bilimsel açıdan tespit edilmiş. Buraya bir alkış koyalım. Ön tarafı komple açıldığı için emzirme konusunda ve sonraki giyime çıkartma sürecinde daha kolay olur diye söylendi. Böyle çok tatlı, köpüşlü bir adet pijama takımı aldık biz de. Altını şöyle göstereyim size. Şöyle siyah beyaz puantiyeli. Geceliğimi göstereyim. Şöyle, bunu çok açmıyorum çünkü diz üstüne kadar yarım kollu bir adet gecelik koydum. Hastaneye sorarsak tabii ki hepsinden birer tane daha istedi. Fakat ben birer tane uygun gördüm. Çünkü kendimi böyle rahat hissedeceğim. Daha fazla alıp e, çantaya ya da eve koymam benim için bir avantaj sağlamaz. Çünkü nereden baksanız ikisine e, yüz elli iki yüz lira para veriyorsunuz. Sonradan alıp tekrar kenara koyacağım. E zaten Mayıs'ta doğum yapacağım. Zaten burası çok sıcak olacak. O yüzden hem uzun kollu hem giyer miyim giymez miyim bilmiyorum. Bir takım yeterli diye düşündüm. Terliklerimden bahsedeyim. Ben terliklerimi de L C Waikiki'den aldım. yirmi lira gibi bir fiyata aldım. Çünkü hastalık dönemindeyiz. Hastanede kullandığım şeyi evde gelip tekrar kullanmak istemiyorum. Ne de olsa dolaşacağız, gezineceğiz. O yüzden böyle pufur pufur çok sevimli aslında. yirmi liraya da hiçbir şey değil ama güzel bir terlik aldım. Eğer çok fazla kirlenmezse ya da çok fazla dolaşmazsam eve gelip yıkayıp da kullanabilirim. Yoksa onun dışında kullanamazsam, çok fazla kirlenirse çöpe atacağım. Bu Depend'in pedinden çok fazla bahsetmek istemiyorum. Çünkü her videoda detaylıca anlatılmış. Emici bir doğum sonrası kullanabilecek, giyilebilir bir kilot. Ben bakmak için şöyle açmıştım. Bedenimi kontrol etmek için. O yüzden çok fazla işime yarayacağını düşünüyorum. Büyük boy aldım ben. doksan beş yüz otuz santimmiş.
Aslında e, ekstra large bir boyu da vardı ama benim aldığım ebebekte yoktu. Migros'larda satılıyor. Bunun içerisinde benim e, çamaşırlarım var, emzirme sütyenlerim. Bunları da yine ben ebebekten aldım. Bir tane ekru aldım beyaz olmasın diye, bir tane de siyah aldım. Bunlar da yine yıkandı, temizlendi, poşetlere kondu. Bunun içerisinde de kendime bir adet iç çamaşır aldım. Fakat e, arkadaşlarım genelde bu Depend kullandıktan sonra eğer havada sıcaksa ya da sıcak olmasa bile rahat edemeyeceğimi söylüyorlar. Bu e, emici külotun, yani giyilebilir külotun Depend pedinin üzerinde iç çamaşırı çok fazla rahat hissedilmiyormuş. O yüzden bunu çıkartmayı düşünüyorum ama yine de ne olur ne olmaz kalsın da diyebilirim. Bilemedim, kafam çok karışık bu konuda. Kendime ne olur ne olmaz diye bir tane spor çorap aldım, bir tane de uzun çorap aldım. Doğum esnasında çok fazla üşüyen de olabiliyormuş, çok fazla sıcaklayan da olabiliyormuş. Bunların dışında da bir tane kendime kalın çorap almayı düşünüyorum. Hamileliğim süresince çok fazla sıcakladım ama belli olmaz, belki orada üşüyebilirim. Mayıs ama yine de üşüyebilirim, belli olmaz diye düşündüm. Bu kısım böyle. Ee, onun dışında kendi kişisel e, malzemelerimden bahsetmek istiyorum. Böyle bir poşet dolusu maske aldım ben. Çünkü yanımda refakat edecek eşim ve annem olacak. İkisi aynı anda olacaklar. O yüzden onlar için de kullanabilsinler diye hem bu kalınlardan hem de incelerden iki kat takabilelim diye bir poşet dolusu maske aldım. Kendime bir adet ıslak mendil koydum. Bir işime yarar mı bilmiyorum. <laughs> Lütfen siz doğum yapan anneler özellikle lütfen doğum sonrası bizimle neleri kullandınız, neleri kullanmadınız, hangilerine ihtiyacınız oldu yorum kısmına yazarsanız biz de şimdiden çantamızdan <laughs> lüzumsuz gördüğümüz her şeyi çıkartırız. Şimdiden çok teşekkür ederim. Ben kendime bir tane saç kremi koydum. Çünkü görüyorsunuz saçlarım genelde çok fazla kendi kafalarına göre hareket ediyorlar. Ve bir de hamilelik dönemi biliyorsunuz, hani artık son zamanlara geldik, otuz ikinci haftadayız. Kendimizden geçmiş oluyoruz genelde. Saçlarımıza da pek fazla söz dinletemiyoruz. O yüzden fotoğraf çekimi hastanede olmayacak ama yine de hani kendi aramızda tabii ki fotoğraf çekeceğiz. Ne olur ne olmaz diye durulanmaz bir tane saç kremi koydum. Tarak koydum kendime, bir tane büyük fırça tarak. Orada saçlarımı tararım diye. Onun dışında e, hastane çantama ekleyeceğim üç parça şeyim daha var. Bir parçası makyaj malzemelerim. Ben çok fazla makyaj yapmadığım için, yani buraya geldiğimden beri çok fazla makyaj yapmadığım için her bir malzememden birer tane var. O yüzden onları en son ekleyeceğim çantama. Artık doğum yaklaştığı zaman ekleyeceğim. Ee, bir de biz hastaneye gidip gördüğümüzde, yani odamıza gidip gördüğümüzde odamızda banyo olduğunu fark ettik. Banyoda çok temizdi, kullanabiliriz diye düşündük. Hem annem için hem eşim için hem de kendim için e, havlular koyacağım.
Annem için eşyalar, eşim için aynı şekilde kıyafet, iç çamaşırı, işte bulis, şarj aleti vesaire, onların hepsini son haftalarda ekleyeceğim. Çünkü hepsini normalde de kullandığımız eşyalar diye. Bir de biz her hastaneye gittikten sonra bu dosyamızı çantamıza geri koyuyoruz. Çünkü dosyamızın mutlaka yanımızda olması gerekiyormuş. Yalnız olurum, belki yanımda biri olur bilmiyorum ama yine de her hastaneden sonra dosyamızı doğum çantamıza geri koyuyoruz. Ben bir de kendime böyle bir kişisel temizlik poşeti yapmıştım ama size göstermek için çıkarttım. Bu Domestos'un pratik yüzey spreyi var. Onlardan aldım. Böyle her yüzeyi sıkabiliyorsunuz ahşap hariç. Orada mutlaka işime yarar diye düşündüm. Kolonya koydum kendime. Ve bu Activex'in antibakteriyel sıvı sabunundan koydum. Aslında çok tikli bir insan değilim ama hastane olunca insan biraz korkmuyor değil. Onun dışında burada anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Tacımdan bahsetmeyi unuttum. Size hemen tacımı anlatayım. Ben bu tacı istemedim aslında. Bu internette, Instagram'da yapılan boncuklu taçlardan istemiştim. Anne bebek kombini olarak yapılıyormuş. Fakat e, bir sayfa bana yüz elli lira gibi bir fiyat çekti. Sonra ben de çok kızdım. <laughs> Dedim yani doğumda tacı takacağım. Sonrasında da belki takmayacağım. Çünkü ben taç takmayı seven bir insan değilim. Bir daha takmayacağım bir şey için neden yüz elli lira para vereyim diye düşündüm. Bir A V M'den aldım bunu. Aldığım yerin ismi de Eva'ydı. on liraya aldım. Sonrasında kullanmazsam ya bir kenarda durur ya da atarım diye düşündüm. O yüzden böyle ucuz bir şey almak istedim. Bir sonraki videomda da bir hafta içerisinde neler yaptım, neler yaşadım onlardan bahsedeceğim. Vlog deniyor sanırım bu tarz videoları. Vlog tarzı bir video çekeceğim. Gezdiğim yerleri, yaptığım şeyleri göstermek için. Bu haftaki videom bu kadar. Haftaya bahsettiğim üzere bir haftalık vlog videomu koyacağım. Ondan sonraki videolarımda ne olmasını istiyorsanız yorum, yorum kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olun. Lütfen videomu beğenin ve beni takip edin. Hoşçakalın.